Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın sizlerle birlikte PKXD oyununda bunun çekilişini yapacağım. Bu bir delilik olmalı herhalde. Waffle, Binek Waffle ayıcığının çekilişini yapıyorum arkadaşlar. Peki şartlar ne mi? Şartlarımız kanalıma abone olmak, bütün videolarıma like atıp like atmak, yoğun eden beni takip etmek ve adım da yazayım şuraya. Şöyle yazıyorum. Bir dakika, olmadı. Ha şöyle. Bu büyük, bu küçük. Ya. Bir daha küçük X, bir daha büyük X. Numaram ise 21 88 15. Beni arkadaşlık isteği atabilirsiniz ya da yoğun takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu waffle'ını almak için evet dediklerimi yapmak ve tabii ki de herkese benim kanalımın adını söylemek arkadaşlar. Ve Türk Babası'nın kanalında da böyle like atmak, yani like atacaksınız Türk Babası'na da. Hoşçakalın canlarım, sizleri seviyorum ve kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.